Sen ne yapıyorsun? Abi.
Bir düşman kaldı.
Çok büyük bir savaş veriliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı avradını.
Aldın onu.
Aldın onu oğlum. Aldın abi geldi.
Az siktir be. Aldın onu, aldın onu, aldın onu. Fena skill değil miydi?
Bak sikildi sikildi o.
O fena. <laughs>
Aa!
Ah!
Oğlum ödüm koptu. Çözüyor, çözdü.
La oğlum.
Çözüyor, çözüyor. Anlıyor musunuz? Ha?
Ah.
Aman abi. Hele.
Helal. Kontrol sikmiş.
Lan.
Geçen el. Aa, Spike burada düştü.
Aa.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Abi onun ghost'unu alsana ya.
Orada.
İki tane var, iki tane var.
Öyle.
Abi arkada
Sende o.
O da onun. Helal aman abi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Onu da aldım.
Bura bura bura.
Beyler dal abi, dal, canlar az.
Spike B'de düştü.
Yok.
Ya abi <laughs> amına koyayım aynen tamam kanka tamam.
Bir düşman kaldı.
Hadi be.
Spike ortada düştü.
Çok iyi be.
A gidin salın bana midi. Oğlum niye yanımda duruyorsun?
Jet bugün inat ya.
Ha, birini aldım beyler şeylere. B mi dinleler.
Onlar full şey oynayacaklar.
Baba B'yi salma.
Vur.
Bir düşman kaldı.
Lan.
Birer birer.
Sakin ol ya.
Ortada düştü.
Hadi elinize sağlık.
Hele.
Bence iyi değiller. Savunucular kazandı.
Yaktı beni.
Beyler hadi görüşürüz, ben kaçıyorum.
Hadi görüşürüz ben de.
Bye.